Hepinize selam pundiklerim. Yanımda kanal petim olan Pundik de var. Bugün arkadaşlar yirmi dört saat boyunca sarı olacağım. Yani sapsarı giyineceğim. Hemen başlayalım. Sapsarı giyineceğim, kendime özel ım, oda falan yapar mıyım bilmiyorum. Oda yapmayacağım bu sefer sanırım. Hmm, böyle şu saçı da saçtım tek. Aa, bu saçı seçtim çünkü bu saç çok güzel. Bir de böyle bir üstümüz var. Bu da, bunu da çok beğeniyorum. Böyle bir üstümüz var. Bunu da çok beğeniyorum. Bunu da çok beğeniyorum. Aslında bu neşeli ayıcık tulumunun güneş ayıcıklısı var. Ama o bende yok maalesef ki. Gün artı ayrıca benim en sevdiğim renkler sarı ve pembe. Bu tişörtü takmak istiyorum. Aa, bu etek çok güzel. Bunu giyebiliriz. Bu da çok güzel. Çok şeker. Hmm. Bu etek de çok güzel ama bu sarı değil. Bu etek de çok iyi. Bakın bu pembesi, bu sarısı. Ee, ama ben şu eteği, en baştaki eteği takmak istiyorum. Ve ee, şapka yok arkadaşlar ya. Şapka takmak istemiyorum. Şunu takalım. Bakın bunu, bunu da takabilirim. Bu da var. Ben bunu takmak istiyorum. Bakın ama bu da var. Neyse bu kalsın. Ayıcıklı falan çok güzel. Eldiven takmaya gerek var mı? Video bu arada bir dakika olmuş. Çok hızlı mı karar verdik biz? Böyle bir şey var. Hadi bunu giyelim. Bu ayakkabı var. Bunu çok sevdiğim, sevdiğim bir ayakkabı. Bunu giyebilirim. Bunu giyebilirim ama şu Sunny'nin ayakkabısı var. Bu çok güzel Sunny'nin ayakkabısı. Bakın Sunny'nin ayakkabısı bir de bu. Ay bu çok uydu bu arada. Ama ben Sunny'nin ayakkabısını giyeceğim ya. Hiç kullanmıyordum bir de Sunny'nin ayakkabısını. Çanta. Şöyle bir limonlu çantamız var. Böyle bir şey de takabilirim bu arada. Hmm. Kulaklık mı taksam ama görünmüyor ki ya. Ben bunu takacağım arkadaşlar. Evet, bunu takacağım. Bence sapsarı olduk ve çok güzel olduk. Hmm. Aa, şunu da takabilirim. Kararsız kaldım. Tost makinesi falan var. Ama bunlar görünmüyor. Ben hem görünecek önünde bu limon tatlı çantayı takacağım. Benim arkadaşlar en sevdiğim renk artık sarı ve pembe.
Tabii pembeyi daha çok seviyorum ama sarıyı da çok seviyorum artık.
Aynen.
Hmm, Pundik ve arkadaşlar sapsarı giyindik. Ne eksik? Petimiz eksik. Ma- maalesef kanal petim olan Pundik'i e, çıkar, e, çıkar maalesef ki onu videomda alamayacağım şu anda.
Yok, kalkamıyorum. Yok yok, daha zorladı başta. Acaba diyorum.
Sarı petlerime bakalım.
Şey hani yapıyorum ben yapmasam da olur.
Bakın sol arat pek güzel değil ama bakın iki ayaklı jelibon ayıcığım var.
Artık
Bu iki ayaklı jelibon ayıcığını bir inceleyelim.
Ben de gelmedi.
Bu çok güzel olur bence. Bunu bunu yanımızda gezdirebiliriz.
Kargoya bile vermediler gerizekalı. İşte kargoya verilecek diyordu.
Ay çok güzel bu arada.
E geçmişti, ben pazartesi günü istedim.
Arkadaşlar bakın, sizce bu pet mi yoksa ıı,
Ama belki de evet pazartesi günü.
yoksa bu pet mi, gün ışığı ayıcığı mı? Siz de yorumlara yazın. Ama bence gün ışığı ayıcığı ya.
E, Eylül'deyiz, Eylül'deyiz daha var.
Evet bakın.
Aynen.
Video kaç dakika oluyor?
Yani öyle günlerde diyor.
dört dakika olmuş.
Ne olur? on Kasım olur. yirmi dört, yirmi dokuz Ekim oldu ama on Kasım istiyor benimkini.
Ben bu peti mi seçsek? Ben bu peti seçeceğim ya.
Aa, yirmi dokuz Ekim işte. yirmi dört
Evet.
O
Ve e, şimdi bir tane çantamızdan eşya seçelim.
şey şeyden
Hmm. Bir sürü sarı eşyamız var.
Onu
Siz de şu anda görüyorsunuz.
söyleyeyim.
Çok güzel sapsarı eşyalarımız var. En başa alalım.
Yapsın inşallah valla. Evet.
Bakın şu topun güzelliği. Bu topu mu seçsem?
Aynen. Hiçbir şey yapmıyor.
Bakın bu da çok güzel ama.
Ya organizatör diyor işte ama bilmiyorum ya. Nikah
Bu da çok iyi. Ok.
Evet, evet. Ya çok ben bana çok şey geliyor bilmiyorum ben falan istedim de tuhaf geliyor.
Ben topu se... Ay bu ne ya? Ben topu seçiyorum arkadaşlar. Ben ee, çantamdan topu seçtim.
Evet.
Evet böyle oldu. Bakın topu da sektiriyoruz. Bence çok uyumlu olduk.
Ha yapacak mı?
Araba bakalım.
Benim de işte bugün vaktim yok. Ben
Aha kesinlikle bu motor. Sapsarı. Bakalım. Baksanıza sapsarı olduk arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle.
Bence çok güzel olduk. Hem motorumuzla da şık görünüyoruz.
Bence de. Gerçekten öyle. Şaka maka değil yani.
Arkadaşlar e, saat gecenin köründe gene video atıyorum.
Evet.
Saldırmayın bana.
Gelip diyor, o esnada hiç kimse bizimkiler de geliyor.
Videoları bayağı geç e, atıyorum ama e, neyse. Çok özür dilerim. O yüzden bu videoyu büyük ihtimalle yayın, yarın yüklenir.
Aynen, aynen. İstemiyorum zaten.
Evet.
Hmm. Bakın arkadaşlar, bence çok güzel olduk.
Aynen öyle. Bana diyor
Motorum da var. Bakın böyle sapsarı bir motorum var. Ve hatta bir de böyle bir aracım var ama bence şu motor daha iyi.
şey yaptım yani bana da yaşamatıldı. Nasıl sınıflar merak anlamadım yani. İlk önce onun yaşaması lazım.
Bu motor. Ben bu motoru çok seviyorum.
Ka- Sordum kaç kişi yazıldı dedim.
Hem petim de binebiliyor. Ve bence çok güzel olduk. Yani ben çok güzel olduğumuzu düşünüyorum.
Ben de gerçekten istemiyorsam dedim ki on on bir kişi kaldı dedim.
Şöyle video çek, ay şöyle fotoğraf çekemiyorum arkadaşlar.
Ondan sonra tamam dedi, bana dedi bir şeyini atarsan dedi İBAN'ını dedi.
Çünkü gördüğünüz üzere fotoğraf yerim dolu.
Bunlar da lazım herhalde. Evet. Hani öbürlerine sınıftan attım, bana özel attım.
Evet. Video kaç dakika olmuş? altı dakika. Evet arkadaşlar, o zaman ıı, benim de videom buraya kadardı.
E o da o, o da canı yakınması lazım.
Sizleri çok ama çok seviyorum.
Var, aynen öyle.
Hep e, hoşça kalın, mutlu kalın.
Aynen öyle. Hatta dedim ki ben de yapmak istiyorum kendi kendi dedim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve bay bay.
Şeyimden, kendi.